Mavi dalga. Enerji kaynaklarının başında gelen okyanuslar ve denizler daima büyük önem taşımaktadırlar. Termal enerji dönüşümleri ve biyokütle yosunları bunlardan sadece bazılarıdır. Güneş ışığının %70'i ve dünya rüzgar potansiyelinin %90'ı denizlerle ilişkili olmaktadır. UNEP tarafından hazırlanan raporda denizlerin hızla yenilenerek gelişen enerji kaynağı olduğuna dikkat çekilmektedir. Bu kaynaklar arasında en çok dikkat çekenler ise giderek sayıları artan deniz üstü rüzgar türbinleridir. Son yıllarda deniz üstünde teknolojiye yönelik yatırımlar hızla artmaktadır. Bu yatırımların karadaki rüzgar alanlarıyla kıyaslandığında daha verimli oldukları kaydedilmektedir. Karadaki rüzgar alanlarına enerji panelleri kurulurken kuşlara, denizlerde ise kaplumbağalara ve balinaların göç yollarını bozmamaya, deniz yatağını tahrip etmemeye özen gösterildiği sürece bu tür yatırımların çevreye önemli ölçüde zararı dokunmadığı belirtilmektedir. Okyanusların sağladığı enerji kaynakları fosil yakıtlarla kıyaslandığında maliyet açısından fazla yük gibi kabul edilse de ve yosuna dayalı biyoyakıtların gelecekteki durumu belirsizliğini sürdürse de günümüzde çevre kirliliği maliyet fayda ikilemi içinde her geçen gün daha daha artmakta. Mavi karbon denizlerin gelgit bölgelerindeki tuzlu bataklıklarda veya mangrov ormanları gibi kıyı ekosistemlerinde depolanan karbonu temsil ediyor. Bu ekosistemler atmosferdeki karbondioksiti tutup biriktirme görevini üstleniyor. Biyoçeşitliliğe destek olan mavi karbon, besin zincirinin ve su kalitesinin korunmasında da önemli rol oynamakta. Dolayısıyla mavi karbon, kıyı ve deniz turizminin sürdürülebilirliği açısından son derece önemli. Denizlerin doğal yapısını bozmadan çevreye duyarlı yatırımlar yapılsa da su altının gizemli dünyasını ne kadar etkileyecektir onu şu an bilemeyiz. Ama farkındalık yaratan yeni ekonomi modellerine de kayıtsız kalmamalıyız. Günümüzde mavi ekonomi gelişmiş ülkelerde geleceğin önemli yatırımlarına yön vermekte. Henüz gelişmekte olan ülkeler arasında bulunan ve üç tarafı denizlerle çevrili olan güzel ülkemizde Mavi Dalga projesine kayıtsız kalmamalıdır.